Doktor bey, biraz sonra yeni hastamız gelecek. İsmi Rüya Sedalı. Ee, ah geldi sanırım, ben gideyim karşılayayım onu.
Asistan bugünlük şimdilik çok davranalım.
Tamamdır.
Bugünlük şimdi ise nazik davranalım.
Nazik davranıyorum, tamamdır. Hoş geldiniz Rüya Sedalı değil mi? Ee, şöyle buyurun Rüya Hanım, sizi böyle koltuğumuza alalım.
Şimdi size bir şey. Öncelikle neyiniz var?
Şey, hem ben yıllık kontrolümü yaptırmak için geldim. Hem de e, bir dişim sallanıyor, onu çıkartacağım. Birisi de e, ağrıyor, ona bir bakarsanız sevinirim. Tamam.
Size yere ben alayım.
Aa, direkt yara bandı verdi. Yaralayacak mıyız hastayı canım?
Ama
Şimdi doktor bey, şimdi neyle başlayacağız biliyor musunuz?
ben şimdi dur bir dakika.
Önce bununla azı dişlerini kontrol edeceğiz, tamam mı? Bakalım bakalım.
Hocam.
Evet, ağzınızı açın.
Oo, tamam.
Tamam mı? Her şey yolunda mı?
Çürük, çürük bir dişi var. Al.
Çürük bir dişi varsa dolgu yapmalıyız oraya. Dolgu yapacağız o zaman, değil mi doktor bey?
Hangi alet alacaktım ya?
Hangi alet? Şu dolguyu bununla böyle vız diye dişin çürük yerini alacağız. Sonra dolgu yapacağız.
Düğme var mı?
Evet, o düğmeyle birazcık dişimizi alacağız. Durun durun doktor bey.
Ama benim çürüğüm yok.
Önce dişi uyuşturmamız lazım. İğne yapmalıyız dişe.
Tamam.
İğnemiz hangisi hangisi? Heh, burada. Alın iğnesini. Önce ağzımıza bir iğne yapalım.
Allah'ım benim çürüğüm yok.
Doktor bey var diyorsa vardır çürüğünüz.
Ağrıyor kardeşim, bakın çok hoş alaka.
Ama sonrasında ağrır. Sen yap yap doktor bey. Doktor bey. O kadar uzaktan da ilk defa görüyorum. Allah! <laughs> Elinizde kaldı. <laughs> Evet, gel bakalım şimdi ne yapacağız?
Anne dur dur dur.
Şimdi uyuşturduğumuza göre dolgu için Allah buna başlayalım.
Anne dur.
Ben doktor bey bir şey söyleyeceğim.
Anne. Anne önce kulaklığını bunu yapalım.
Kulaklarını mı?
O
Annem dişle kulak ne alaka? Bakın bakalım. Evet, kulağında bir problem. Ne kadar iyi bir doktor, görüyor musun? Hem diş hekimi hem kulak burun boğaz uzmanı. Her şey var. Doktor bey, şimdi dolguya geçeceğiz ya. Önce bir gözlüğünüzü takın isterseniz. Hı. Sonra neredeydi? Ha, şununla bızız diye içeriye gireceğiz. Hazır mısınız?
Ya önce krem sürmüyor muyuz?
Krem değil ya. İğne yaptık ya, iğneyle uyuşturduk. Hadi doktor bey. Niye gözlüğü çıkarttınız ya? Göremeyeceksiniz. E ben takayım o zaman gözlüğü.
Hadi aç da bakın.
Aa, ay.
<laughs> Evet, açın ağzınızı.
Ya. Aa, büyük bir dişi varmış. Onun için dolgu.
Aldınız mı şimdi çürüğü? Şimdi dolgu yapma zamanı geldi o zaman.
Dolgu yapmak için şimdi bunu yapmak.
Şu dişi takalım gitsin ağzına ya. Mutlu bir diş. Gelin sizin ağzınıza bunu takalım.
Hayır anne, hayır.
Bence bu çok...
Hayır.
Önce dişimizi fırçalayalım.
Beğenmedi gördüm. Evet, öğretelim değil mi? Dişlerimizi ne yapmalıyız? Fırçalamalıyız. Rüyan biliyor musun? Biz küçükken bir deney vardı. Yumurtayı alıyorduk. Ondan sonra yarısını diş fırçasıyla fırçalıyorduk, diş macunuyla. Yarısını fırçalamıyorduk. Ondan sonra işte yirmi sekiz gün devam edince diş yumurtanın bir tarafı sert kalıyordu. Kalan tarafı yumuşuyordu, böyle bayatlıyordu falan. Ama gerçek mi değil mi bilmiyorum. Ben hiç denemedim yani.
Deneyelim mi?
Bilmiyorum, olabilir.
Fırçalayın bakalım.
Alın fırçalayın. Doğru, orada değil, o kendi dişinizi değil. Bunu fırçalayacaksınız. Bakın bu üzgün. Neden? Mutsuz.
Böyle yuvarlak şekiller yaparak fırçalayalım.
Fırçalanmamış. Evet, yuvarlak şekiller. Güzel fırçalayabiliyor mu doktor bey?
Sağını, solunu, arkasını, önünü, her yeri fırçalayalım.
Tabii. Önce, önce ben rüya.
Biraz hızlı. <laughs> Kıracağım bu dişi.
Aa, orası benim yerim. Asistan koltuğuna niye oturdunuz? Neyse, en iyisi ben de bir şey soracağım doktor bey, Allah aşkına bu ne? Dişçilikle hiçbir alakası yok. Bu neden burada doktor bey?
E, çocuklara vermek için eğlencelidir.
Ay çok güzel düşünmüşsünüz. İster misiniz siz bunu?
Ben bu dişi takayım mı?
Tak ya, tamamdır. Artık sen de bir dişçi sayılırsın değil mi? O kadar bilgiyi birlikte paylaştık.
Rüya şey
Ama bu dişimin ağzına girmiyor.
Rüya şey yazıyor. Sizin dişinizi biraz büyük yaptırmışız galiba. Böyle kalsa olur herhalde değil mi? <laughs> Biraz büyük olmuş. Neyse artık idare edin. Hem daha